Sever İzmir halkı. Basın açıklamamıza başlamadan önce dün başladıkları umudun ve geleceğin yürüyüşünü bugün Ankara'da sonlandıran ve Ankara'da direnişin en büyük örneklerinden birini gösteren Yatağan işçisini gençliğimizin devrimci ateşiyle selamlıyor. Asla yalnız yürümeyeceklerini bir kez daha vurguluyoruz.
Yatağan işçisi yalnız değildir.
Yatağan işçisi yalnız değildir.
Değerli basın emekçileri, milleti soyma konusunda babalarından geri kalmayan bakan çocukları gemiciklerden, dükkanlardan, şirketlerden ve daha nicesinden oluşan servetleriyle kendilerini yıkılmaz bir imparatorluğun tepesinden görüyorlar. Yıkılmayacaklarını sanıyorlar. Çünkü dışarıya çıkıp halk hareketini izlemeye cesaretleri yok. Yıkılmayacaklarını sanıyorlar. Çünkü halka yutturmaya çalıştıkları yalanlara kendileri dahi inanıyorlar. Buradan ilan ediyoruz. Yanılıyorlar. Çünkü yıkılıyorlar. Medya patronlarını, ihaleleri, şirketleri, servetleriyle kendi zimmetlerine geçirebileceğini sanan AKP hükümeti vatanseverlerin inşa ettiği duvara toslamıştır. Bu duvarın fedaileri ise devrim şehitlerimizdir. Devrim şehitlerimiz vatanını satan iktidarlar karşısında dimdik durmuş ve başarılı bir direniş göstermiştir. Türk gençliği de 21 yıl önce bugün katledilen devrim şehidimiz Uğur Mumcu gibi korkusu olacak gericilerin, hırsızların, yolsuzluk yapanların karşısında dimdik duracaktır.
Liseliler yürüyor, Uğur Mumcu geliyor.
Buradan ilan ediyoruz. Baskı ve zorlamalarla okullara kapatılan öğrenciler değil, okula not için değil, öğrenmek için giden talebeler olarak bugün bize karneler verip kaderimizi belirlemeye kalkanların kaderleri bizim elimizdedir. Sistemi, sistemin silahıyla yıkacağız. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta yine burada AKP iktidarının Milli Eğitim Bakanlarına karnelerini vermiştik. Bugün ise sıra AKP hükümetinin bakanlarının çocuklarının karnesinde. Mustafa Kemal'lerden, Uğur Mumculardan öğrendiğimiz ve bir ömür boyu taşımaya ant içtiğimiz dürüstlüğümüz, korkusuzluğumuz ve kararlılığımızla. Kısacası devrim şehitlerimizin hatırasından aldığımız görevle AKP hükümetinin üzerine gidiyor, yaptıkları yolsuzlukları, hırsızlıkları ve gericilikleri verdiğimiz karnelerle yüzlerine vuruyoruz.
Atatürk gençliği görev başında.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında.
Yaşasın Türkiye Liseliler Birliği.
Yaşasın Türkiye Liseliler Birliği. Yaşasın Türkiye Liseliler Birliği.
Şimdi de AKP'nin babadan oğula nesil olan hırsız bakan çocuklarına notlarını veriyoruz. Laiklik ilkesinden taviz verip Haçlı irticanın meclise girmesine ön ayak oldukları için, devrimcilik ilkesinden taviz verip çağdaş Türk halkını ortaçağ karanlığına mahkum etmeye çalıştıkları için, milliyetçilik ilkesinden taviz verip Amerikancı oldukları için, halkçılık ilkesinden taviz verip emekli olacak olan yurttaşların kıdem tazminatına dair göz diktikleri için, devletçilik ilkesinden taviz verip aylık 1500-2000 liraya çalışan işçinin çalıştığı fabrikayı özelleştirip günde 12 saatten aylık 800 liraya çalıştırdıkları için, Cumhuriyet yıkıcılığı Anayasa Mahkemesi tarafından tescillenen AKP hükümetine Türk milletinin verdiği not sıfırdır ve daima sıfır olarak kalacaktır.
Kahrolsun AKP diktatörlüğü!
Kahrolsun AKP diktatörlüğü! Kahrolsun AKP diktatörlüğü!
Buradan ilan ediyoruz. Mustafa Kemal'in askerleri olarak, Türkiye Liseliler Birliği olarak AKP'nin hırsız bakan çocuklarına hiçbir yerde geçit vermeyeceğiz. Her zaman karşılarında dimdik duracağız. Gittikleri her yerde yumruğumuzu sıkmış bir şekilde onları bekliyor olacağız.
Yaşasın Türk!